Kitap Kolikler herkese selamlar. Son bitirdiğim üç kitaptan sizlere bahsetmek istiyorum. iki öykü kitabı, bir tane de roman bitirdim. Barış Bıçakçı'nın Aramızdaki En Kısa Mesafe isimli kitabını bitirdim. Sezgin Kaymaz'ın Bugün Bize Kim Geldi? Aynı zamanda da Zindankale isimli romanını bitirdim arkadaşlar. Ee, söyleşi az bir zaman kaldı. Ben de okumadığım e, kitaplarını okuyup bitirmeye çalışıyorum. Zaten çok da bir şey kalmamış. E, bu iki kitabı dışında başka okumadığım Sezgin Kaymaz kitabı kalmamış sanırım. Ben öykü kitapları okumayı çok fazla sevmem. Romana daha çok alışkınım. Öyküler böyle tadı damağımda kalıyor diye çok sevmiyorum herhalde. Ama bu iki öykü kitabını sevdim. Hem Barış Bıçakçı'nın hem de Sezgin Kaymaz'ın. Barış Bıçakçı'dan okuduğum ilk kitap oldu. Aramızdaki En Kısa Mesafe. Burada bir büyüme hikayesi okuyoruz aslında. Çocukluktan başlıyor. Büyüme dönemlerine kadar geliyor. Yetişkinlik dönemine kadar anlatıyor. yirmi dört hikaye var ama doksan sekiz sayfa. Öyküler çok çok kısa. Çok rahatlıkla bir günde bitebilecek bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Ee, burada yaşadıklarımızı, hani nasıl yaşadığımız değil de aklımızda nasıl kaldığı, nasıl hatırladığımız aslında daha çok anlatılıyor diye düşünüyorum. Ee, sebep sonuç hikayeleri olarak düşünmeyelim. Ee, böyle kısa kısa anlarını anlatmış Barış Bıçakçı. Aslında kendi yaşadıklarından bir şeyler de anlatmış olabileceğini düşünüyorum. Burada üç kardeş ve bir anne baba hikayesi etrafında dönüyor olaylar. Ee, yazarın çok fazla hayat hikayesini bilmediğim için tam olarak bu konuda yorum yapam- yapamıyorum. Yani kendi hayat hikayesini mi anlattı, kendi çocukluğunu, e, kendi hatırında kalanları mı kaleme döktü bilemiyorum. Ama sevdim kitabı. En çok da e, Hala Kızları Radyosu öyküsünü sevdiğimi söyleyebilirim. E, çok tatlı bir öykü olarak geldi bana. Ama diğer öyküleri de yine güzel. Dediğim gibi bir günde bitirebileceğiniz, böyle sizi dinlendirebilecek bir kitap. Barış Bıçakçı okumaya devam edeceğim. Sezgin Kaymaz'ın Bugün Bize Kim Geldi isimli öykü kitabından da bahsedeyim. Sezgin Kaymaz'ın yazım tarzını bilenler bilir zaten. Hani gayet güzel, bizleri güldürebilir. Bu kitapta da bunu baya baya yapmış. Yani baya baya güldüm ben kitabı dinlerken. Ee, Sezgin Kaymaz'ın hikayelerini okurken şöyle düşünüyorum. Ee, acaba ne zaman Hülya ile ilgili bir öykü gelecek? Ya da Sabiş'le ilgili. Sabiş Sezgin Kaymaz'ın annesi, Hülya da eşi. İkisiyle de ilgili birçok öykü anlatmış bize aslında Sezgin Kaymaz hem bu kitabında hem de diğer kitaplarında. Ben bu öyküleri çok çok seviyorum. Söyleşide de soracağım bunların ne kadarı kurgu, ne kadarı gerçek diye. Merak ediyorum çünkü ben hem Sabiş karakterini hem Hülya karakterini çok sevdim. Ve Sezgin Kaymaz'ın da bunları ustalıkla e, an- anlatması, yaşadıklarını komediye dökmesi gayet güzel oluyor. E, buradaki ilk öykü Ömer Faruk diye birisine yazdığı bir böyle serzenişti diyebiliriz. E, o gayet güzeldi. Ablasının erkek arkadaşıyla tanışmaya gideceği zaman e, Sezgin Kaymaz'ı da yanında getirmesi ve daha sonrasında olan olaylar gayet eğlenceliydi. E, bu kitabı da yine tavsiye ederim. Burada da sekiz tane falan öykü var. Yine böyle bir günde falan bitirebileceğiniz bir kitap olduğunu düşünüyorum. Diğer kitabımız yine dediğim gibi Sezgin Kaymaz'dan Zindankale'ydi. E, yazım tarzını bilenler <laughs> bilir. Böyle değişik, gizemli şeyleri de sever aslında Sezgin Kaymaz. Burada da rüyalar bize geleceği gösterir mi? Rüyalar e, yorumlanır ama nasıl yorumlanır? Nasıl yorumlanmalıdır? Geleceğe ışık tutabilir mi? Gibisinden bir anlatımı var. Burada iki tane baş karakterimiz var. Aslında kitaptaki hemen hemen herkes bana göre baş karakter. Ee, Davut ve Çiğdem. Bunlar otuz yaşında. Davut dedesiyle yaşayan bir genç. Ee, Çiğdem de annesi ve hasta bir dayısı var, Selim. Onunla yaşıyor. Ee, burada ikisi de üst üste her gece rüya görüyorlar. Rüyalarında iki tane bebek var. Ee, kötü şartlarda yaşayan iki bebek. Sürekli bu rüyaları görüyorlar. Ee, tabii ki de bu rüyaların etkisinde kalıyorlar. Ama <laughs> devamını anlatmayayım. Ee, ben dede karakterini de çok sevdim. Hasta dayı karakterini de çok sevdim. Böyle herkese baba diye hitap eden e, bir dayı. Dedenin arkadaşları yine birbirinden renkli karakterler bulmuş Sezgin Kaymaz. Yine bir Ankara hikayesi olduğunu da söyleyebilirim.
Ee, bu kitapla ilgili çok fazla yorum yapamıyorum. Ne söylesem ipucu olmuş olur. Ama böyle gerilerek okuduğum bir Sezgin Kaymaz kitabı olduğunu da söyleyebilirim. Diğer kitaplarında genel olarak eğlenirim, gülerim, evet hüzünlenirim. Ee, bazı kitaplarında hüzünlendirmeyi de çok çok iyi başarır. Ama bu kitap biraz farklıydı diye düşünüyorum. Bu üç kitabı da severek dinledim. Sizlere de tavsiye ederim arkadaşlar. Başka kitap anlatımlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.